Bahçede gezerken buldum abi.
Daha önce hiç görmüş müydünüz böyle bir çekirge?
Yok.
Ne olduğunu biliyor musunuz?
İlk kez görüyorum. Çekirge diyoruz ama tam da bilemiyoruz.
Korkmuyor musunuz?
Yok. Dur, şey yapayım abi gelsin.
Ha, tamam. Ha.
Gördüğümüz türün adı saga denilen bir cinse ait. Genellikle Ege bölgesinde yaygın durumda. Özellikle Antalya taraflarında da sık sık rastlanıyor.
Nasıl gelmiş olabilir bu bölgeye?
Normalde bunların göç etmesi çok zordur yani.
Evet.
Fazla hareket etmezler. Bunlar fakat göç yoluyla gelmediği için direktmen burada oluştuğu, yani evrimsel süreçte meydana geldiğini düşünebiliriz.
Evet.
Bunlar erkekleri kesinlikle bilinmemektedir şu anda. Şu andaki literatür bilgilerine göre, elde ettiğimiz verilere göre bunların erkeklerini bilmemekteyiz. Fakat bunların dişileri mevcut durumda.